Merhaba arkadaşlar, Müzikal Çocuklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz Diriliş Ertuğrul jenerik müziğini öğreteceğim. Bunun içerisinde yeni sol notası ve noktalı tartımları da öğreteceğim. Hemen vakit kaybetmeden geçelim. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen notamı alıyorum. Aldım. Ne görüyoruz? Gelibolu tartımı görüyoruz. La, mi, mi, re. Artık notalara hakim olduğumuzu düşünerek çok fazla uğraşmıyorum. Bağlamamı hafiften kaldırdım. Üstteki boş la'yı kullanacağız arkadaşlar. Geçenki videoda göstermiştim. La, mi, mi, re notalarını kullanacağız. Ama nasıl? Gelibolu değil mi? Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. La, mi, mi, re. La, mi, mi, re. Yaptıktan sonra re, do, do, si. Hangi tartım? Gelibolu tartımı. Harikasınız. Nasıl yaptık? Re, do, do, si. Do'lar ters, ters geldiği için, çok pardon, ters geldiği için yukarı çekmek yerine aşağı vuracağız değil mi? Re, do, do, si olacak. Harikayız. Hemen deneyelim. La, mi, mi, re, re, do, do, si. Güzel gidiyoruz. Sonra ne geldi arkadaşlar? Si, fa, fa, mi. Değil mi? Si, fa, fa, mi. Arkadaşlar si, fa, fa, mi derken bakın si böyle yapmak yerine, indirmek yerine si'ye zaten basıyoruz ya, aşağı çektiğinizde parmağınızı fa'ya basacaksınız, tamam mı? Nasıl yaptık? Si, fa, fa, mi. Si aşağı çekiyorsunuz. Tabi elinizi böyle yapmayın. Ben <laughs> birazcık göstermek babında, örnek babında yapıyorum. Hani iyice görün diye. Si, fa, fa, mi. Yaptıktan sonra mi, re, re, fa gelecek. Si, fa, fa, mi, mi, re, re, fa. Evet, sonuna çok yaklaştık. Sonra da iki vuruşluk mi notasını vuracağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce yavaş alıyorum. Bakın. La, mi, mi, re, re, do, do, si, si, fa, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, mi, iki. Ne diyecektik? Mi ve iki ve diyecektik. Bunları ben Biliyorsunuz diye düşünüyorum ama sonradan yine de bir hatırlatayım istiyorum. Tekrar alıyorum. La, mi, mi, re, re, do, do, si, si, fa, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, iki. Değil mi? Tamam. Orayı hallettik arkadaşlar. Şimdi bir tık daha hızlı çalalım. Evet. Mi ve iki ve dedik. Burayı hallettik. Hemen şimdi ikinciyi geçiyorum. Geçtim. Süperiz. Ne görüyoruz? La, fa, fa, mi görüyoruz. Daha yeni la, mi'ydi. Şimdi la, fa. Fa nereydi? Mi'nin yanı. Yani ikinci parmak. Değil mi? La, fa, fa, mi. La, fa, fa, mi. Gelibolu tartımı. La, fa, fa, mi. Yaptık. Ne görüyoruz? Mi, re, re, do. Değil mi? La, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Bir daha çalıyorum. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Yavaş çalıyorum. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Do'yu üstten vuruyorum. Neden? Evet, çünkü ters geliyor. <laughs> Ve birazcık zaman geçtikçe tabi derslerimiz daha samimi, daha espritüel oluyor. Ben normalde böyle çok donuk bir insan değilim. Belki anlamışsınızdır. Öyle arada gülüyorum falan. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do'yu da yaptıktan sonra geçtim. Yeni tartımımız do, sol, sol, fa. Evet, burası önemli. Neden önemli? Çünkü daha solü bilmiyoruz ve o sole hangi parmağımızla basacağız? Bakın arkadaşlar. Re boşta en aşağı tel. Mi, fa, fa'nın altındaki sol. Re, mi, fa, sol. Şimdi solü öğrendik. Ama hangi parmağımızla basacağız? Bakalım. Ee, baştan geliyorum. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol, sol, fa. Şimdi ben kaçıncı parmağımla bastım? Dördüncü parmağımla bastım. Peki siz dördüncü parmağınızla basabilir misiniz şu an? Bence basamazsınız. Yani yeni başlayan arkadaşlar için konuşuyorum. Basamazlar. Çünkü biz bu küçük parmağımızı normal hayatta çok fazla kullanmıyoruz. Yani rutinimizde yok. O yüzden sizin basamamanız çok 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 normal. Şimdi nasıl yapacağız? Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Bakın.
Do'dan sonra e, dördüncü parmağımızla değil, üçüncü parmağımızla, yani yüzük parmağımızla basalım diyorum ben. Do, sol, sol, fa. Bakın fa'ya bir geldi. Do, sol, sol, fa. Fa'dan sonra zaten fa, mi diye tekrar mi pozisyonuna geçeceğiz. Do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. <clears throat> O yüzden do, sole üçüncü parmağınızla basın arkadaşlar. Bakın buraya kadar geliyorum en baştan. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol, sol, fa. üç, bir. Pekala. Bunu böyle yaptık. Do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Fa'dan sonra mi'ye yine birinci parmağımızla geçeceğiz. Fa, mi, mi, re. Tamam mı? Geçelim mi? Fa, mi, mi, re. Burayı da hallettiğimizi varsayarak tekrar baştan buraya kadar geliyorum arkadaşlar. Bence de yavaş geleyim, yavaş çal hocam diyorsunuz değil mi? Tamam. Evet. <laughs> Sizi duyuyorum. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Harika gidiyoruz. Buraya kadar geldik. Sonra si, mi, mi, re geldi. Bakın si nereydi? La'nın hemen yanı. İkinci parmak. Nereye bastık? Si, mi. Bakın mi de basılı, si de basılı değil mi? Si, mi, mi, re. Si, mi, mi, re. Si, mi, mi, re. Artık mızraplarımın vuruşunu çok önemsemiyorum. Çünkü tartım kalıpları kafamıza yerleşti. Size nasıl rahat geliyorsa öyle basın. Si, mi, mi, re. Burayı da hallettikten sonra geçiyorum. Re, do, do, si. Re, do, do, si. Süperiz. Si, mi, mi, re. Re, do, do, si kısmını alıyorum arkadaşlar. Si ikinci parmağım. Bağlamamı hafiften kaldırdım. Neden? Çaldığım yeri göreyim diye. Si, mi, mi, re, re, do, do, si. Buraya kadar geldim. Sonra bilmediğimiz bir şey öğreneceğiz bugün. La, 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 la. Hocam orada ne var ya? Bir nokta görüyorum. Bir tane çeyrek vuruş görüyorum. Arkadaşlar bakın nokta önüne geldiği notayı yarısı kadar uzatıyor.
Yarısı kadar uzatıyor. Şimdi bizim ilk o la notamız yarım vuruş. Yarım vuruşun yarısı nedir? Çeyrek vuruştur değil mi? Tamam. Topladığımızda ne eder? yetmiş beş eder. Yani birim vuruş aklımıza gelsin. Nasıldı? Burası yarımdı. Şurası da yarımdı. Değil mi? Şöyle bir şey. Bu iniyor. E bu yarısı kadar uzadı. Bir tane çeyrek geldi. Son çeyrekte de bir tane la geldi. Yani nasıl oluyor? La, la. La, la. Devamında zaten karaman var. Nasıl yapacağım? La, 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 la. La, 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 la. Oldu mu? Bence oldu. La, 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 la. Şimdi en baştan geliyoruz. La, mi, mi, re, re, do, do, si, si, fa, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, ve, iki, ve. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, si, mi, mi, re, re, do, do, si, la, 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 la. Süperiz. Şimdi benim burada söylemek istediğim birkaç şey var. İlk önce ilk başladığımızda iki vuruşluk mi'yi karar sesi vurabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl? La, mi, mi, re, re, do, do, si, si, fa, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, ve iki, ve. Böyle daha güzel duyuluyor. İkincisi, ikinci bölümde la, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol. Bakın burayı dörtle alabilir. Neden? E, çünkü adam önceden bağlama çalıyordur. Bir tık ilerlemiştir. Küçük parmağı yani dördüncü parmağı iyidir, sağlamdır. Dördüncü parmağıyla alabilir. Bana diyorlar ki hocam orayı öyle alınmaz ki. Yani orayı öyle çalamayız ki. Arkadaşlar yani siz çalamazsınız. Yeni başlayan insanlar böyle çalmak zorunda. Yani onların suçu günahı ne? Benim e, hitap ettiğim kitle şu an sıfırdan bağlama öğrenen kitle. O yüzden onlar üçüncü parmağıyla alacak. Siz dördüncü parmağınızla alabilirsiniz. Dörtle alırsak nasıl olur? La, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Bakın dörtle küçük parmağımla aldım. Şimdi üçle alayım. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Bir sıkıntı yok. Daha yavaş alayım. La, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, si, mi, mi, re, re, do, do, si, la, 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 la deyip bitireceğiz. Şimdi en baştan yavaşça alıyorum arkadaşlar. Bakın. La, mi, mi, re, re, do, do, si, si, fa, fa, mi, mi, re, re, Mi, ve, iki ve la, mi, mi, re, re, do, do, si, si, fa, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, ve, iki ve la, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, si, mi, mi, re, re, do, do, si, la, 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 la deyip parçayı bitireceğiz. Parça bitti mi? Parça bitmedi. Aslında ondan sonra bir bölüm var. Ama orası biraz karışık arkadaşlar. Ee, yine anlatayım. Dediğim gibi önceden bağlama çalan arkadaşlar çalabilir. Çalmayanlar için de dursun. Birazcık daha öğrendiğinizde geri dönüp tekrar bakabilirsiniz. Bağlamamı hafiften kaldırdım. Yeni notamı aldım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir buçuk vuruşluk sol var orada. Ne demiştim? Nokta notayı yarısı kadar uzatıyor. Bir vuruşun önüne nokta gelirse ne olur? Bir artı yarım bir buçuk olur. Sonra yarım vuruşluk daha nota gelmiş. Sonra e, dört tane yarım vuruşluk var. Si, re, do diyez. Do diyezi biz görmedik ama e, hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın şurası do'ydu hatırlarsanız baş parmağımızla başladığımız yer. Do diyez de şu. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altıncı perde en üst telde. Hocam diyez ne? Diyez notaları yarım ses inceleştirir arkadaşlar. Diyez bu. Kalın da bemoldür. Kalınlaştırır bemol. Neyse. Şimdi bir buçuk solü yaptıktan sonra la'yı basacağım. Sol, la. <clears throat> Sesim yetmedi. Sol, la. Sol, la, si, re. Si, re, sol, la, si, re, do, fa, sol, la, si, re, do, fa, mi, re, do diyez. Hep do diyezi kullandım bu arada. Tekrar çalıyorum. Yavaş çalıyorum. Bağlamamı kaldırdım. Sol, la, si, re, do, fa, mi, re, do diyez. Onun ardından hemen şöyle bu bölüm bitiyor. Sol, la, si, re, do, si, la. Sonra tekrar başa dönüyoruz. Şimdi ben tekrar alayım bu bölümü. Sol, la, si, re, do, fa, mi, re, do. Sol, la, si, re, do, si, la. Sonra la, mi, mi, re, re, do, do, si.
Diye devam edeceğiz. Pekala. Son kez parçayı bir çalayım. Ondan sonra size veda edeyim. Ama veda etmeden önce lütfen kanalıma abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü sizin gibi birçok insana ulaşmak istiyorum. Çok e, basit ve kolay anlattığım için e, birçok insanı aslında bağlama çalmaya teşvik etmek istiyorum. O yüzden e, abone olmanız ve beğenmeniz önemli. Onun haricinde gelişiminiz için lütfen yorum atın arkadaşlar. Yorumlarınızı görmek istiyorum. Onun harici de sağlıcakla kalın. Şimdi alıyorum. F, iki, V deyip bitirdim. Şimdi bazen notaya e, bakarak çalınca kilitleniyorum oraya. Çok komik oluyorsunuz demişler. E, elimden gelmiyor. Ben enstrüman çalarken ağzım yüzüm kayıyor. <laughs> Özür dilerim o yüzden. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.